Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Spider-Man satın bebek açalım sizlerle. Şöyle hemen uyuyalım, sonra yine Spider-Man malzemelerimizi yapalım. Craftlayıp geliyorum. Şöyle giydim gördüğünüz gibi. Tamam. Şöyle giydim. Gördüğünüz gibi setim burada. Beyaz Spider-Man. En sevdiğim Spider-Man değil maalesef. En sevdiğim Spider-Man, hayır Spider-Man bu adam. Şimdi bu setleri buraya da ses standına koydum. Diyorum. Bir de şimdi onu ayarlamıştım. Tak. Envantere gelmiş olması lazım. Evet, gelmiş. Burada şey. Bazıları yok sanki ya. Bu kostümde olmayabilir. Burada köpek olması lazım. Köpeği geliştireceğim çünkü. Yanımıza bir şey biri daha durması bence iyi olur. Diğer bölümde ne yapalım? Onu da yorumlarda yazın. Çok ya. Ben bu oyuna kaç mod eklediğimi de size göstereceğim. Dur. Bir tane şey yapacaktım. Unutmuşum, niye söylemediyseniz. Çubuk yapacaktım. Sanırım o sahneyi durdurdum. Bir tane çubuk. Çünkü onun bir tane kılıcı olacaktı. Craft'ını hatırlıyorum. Ha, yaptım. Şu. Craft'ını hatırlıyorum. Diğer bölümde hangi Spider-Man'i yapacağımızı göstereyim size.
Evet, spoiler olacak ama. Nerede o Spider-Man? Lan. Heh. Sanırım bu Spider-Man'e yapacağız ya bölümde. Venom Spider-Man de var modda. Her türlü Spider-Man var modda burada. Onu da söyleyeyim. Modda her türlü Spider-Man var. Bunlar nasıl yapıldığını da göstereyim. Böyle. Normal ok ya acaba. Yakında yine bir seriye de başlamayı düşünüyorum. Şu an biz onun craft'ı, şu an o modu ayarlayacağız. Ayarlıyoruz. Bu mod efsane bir modudur. O modun ismini bilmiyorum istiyorsanız. Iron Man. Şimdi bunu göstereyim. Spider-Man modunu bildiğin Iron hali. De bir adamın halini yapacağız. Onda efsane özellikler var. Bizim mod bizim ekip tasarlıyor. Burada mobil bedava hep modlar istiyorsanız gidebilirsiniz. İstediğiniz modları alabilirsiniz. Bu arada bayağı bayağı güzel modlar var. Spider-Man modu var. Hatta bizim modları göstereyim. Yaptığımız modları. Şöyle. Kim diyeceğim şu an. Şöyle bir tane çatı koyalım. Çıkıyoruz. Şöyle modları göstereyim. Gördüğünüz gibi modda böyle. Bizim oynadığımız mod bu. Hatta uygulamayı geçelim. M O M ve no modu diye geçer. Modumuz. Thor modu var. Kaptan Amerika modu var. Bizim oynadığımız mod bu. Spider-Man modu.
Bir sürü mod yapıyoruz. 1.14 modu var. 1.16 modu var. Her türlü mod bulunur. Orada. Benim sevdiğim modlardan biri bu. Bunu severim. Bunlara yıldız atayım. Benim kullandığım modlar bunlar. Genelde kullandığım modlar. Şunu Spider-Man modunda görülür. Şöyle yıldız atalım bu videodan. Sonsuzluk elbireni modu var. Thor'un modu var. Her türlü mod var bizim modda. Gördüğünüz gibi her türlü mod bulabilirsiniz. Benim en sevdiğimlerimden biri bunlar. Bunları çok seviyorum ben. Şu modları. Bulmamız çok kolay. Web araştırarak bulabilirsiniz. Hatta nereden ulaşacağınızı da göstereyim. Şöyle yazıyorsunuz buraya. B O nasıl yazılıyordu? Lan. Şöyle. Burada bizim mod. Bazıları oynar. Şu bizim mod değil. Böyle. Venom mod. Böyle izleyebilirsiniz. Bunlar. Neyse, görüşürüz diyorum. Bye.